Selamlar dostlar, bu video Gaz Simulator oyunuyla sizlerin karşısındayım. Bu oyunları Twitch kanalında sizlerle beraber oynuyorum. Ben oynarken eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenirsiniz. Sizler de aramıza katılmak istiyorsanız açıklamalar kısmına Twitch kanalı linkini bırakıyorum. İzleyip destekleyen herkese teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. Ya da yeni oyun diyorum. Bu oyunu da güncelleyeyim saniye. Tamam. Böyle bir başlangıç. Bu başlangıcı da değişmiş galiba. Ben ilk böyle çıktığında oynamıştım. Böyle bir başlangıcı yoktu diye hatırlıyorum. Şimdi benzin istasyonuna nasıl gideceğini bul diyor. Çöpleri puan almak için sağ tıkıyla çöp kutusuna atın. Böyle mi? Şimdi amacımız benzin istasyonuna gitmek. Neredeydi orası? Burası. Şöyle tahtalarını sökelim. Evet, girdik. Yüksek voltaj kablosunu takip et ve elektriği açmanın bir yolunu bul. Buradan bize elektriği verdik.
O neydi ya, grafik bug'ı mı? Ha, binanın ışıkları öyle gözüküyor herhalde. Sis var. İstasyon önündeki kabinde çalan telefonu cevaplayın. Cevaplayalım.
Congratulations on your purchase and investment, little nephew.
Merhaba, satın alma ve yatırım için tebrikler yeğenim.
It has been a while since you've heard my voice now, hasn't it?
Sesimi duymayalı uzun zaman oldu değil mi?
Yes, I'm a busy person.
Evet, meşgul bir insanım ama şans eseri bir zamanlar satın aldığım arazi babama aitti.
But luck would have it that the land you've purchased once belonged to my father. Since you are not only a potential business partner, family no less, I'll do my best to help you.
Sadece potansiyel bir iş ortağı değil, aynı zamanda aile olduğunuz için sana yardım etmek için elimden geleni yapacağım.
I will send you emails on a regular basis providing you with information on how to handle each part of the business.
Sana düzenli olarak e-postalar göndereceğim ve sana işin her bir bölümünü nasıl ele alınacak hakkında bilgi sağlayacağım.
Do make sure to pay attention.
Dikkatini ver. Şimdi gitmeliyim.
Well, I must head off now.
Seninle tekrar konuşmak çok hoştu. İyi akşamlar.
It was pleasant speaking to you again.
Güzel.
Good luck.
Bilgisayarda e-postayı oku diyor. Okuyalım. Ula uşağım ne diyorsun? Neyse, şiveli konuşmayı da pek beceremem. Her şeye rağmen sağlam bir yatırım yaptığını duydum. Yine de bunun için arabanı satmak zorunda kalmanı üzüldüm. Ha, biz aracımızı satıp da buraya açmışız. Anladım. Benden her zaman borç isteyebilirsin. Birkaç ipucu ve püf noktasıyla başlayacağım. E-postalarım periyodik olarak gelecek. Böylece onları ve konularını dizine ekleyebileceksin. Bu istasyonu kurup çalıştırman gerekiyor. Yıllar önce ne kadar hasar gördüğünü kim bilir. Kar elde etmeye devam etmeyi unutma. Önce bir akaryakıt dağıtım şirketini yenile. Oh ve bu bölümün parası için endişelenme. Sonuçta biz bir aileyiz ve aile birbirimizin arkasına göz kulak olur. Bir yardım eli uzatmak için buradayım ve benim gibi bir adam dedikleri gibi söyledikleri doğrultusunda hareket eder. Ne yapacağız şimdi? Böyle ekvatora git diyor. Ha, bunun benzini bitti. Radye yakıt ikmali yapmanın bir yolunu bul.
Bidonu doldururken sağ tıkla. Ha, burada. Anladım. Güzel. Kum yanlarını temizle diyor. Ha, üstünden geçiyor bu. Allah Allah. Heh. Anladım. Bunu yerine çekmeye gerek var mı acaba? Burada kalsın ya. Gelen giden engel olmaz herhalde. Benzinliği aç diyor. Bize ipucu vermiş. Müşterilere hizmet verecek vaktin olmadığında kapayın diyor direkt. Kapatalım. İstediğimiz saatte açıp kapatabiliyormuşuz. Tamam, anladım. Hatta eskiden de birkaç tane şey hatırlıyorum. Oraları önce bir temizlesek iyi olacak ya. Ne kadar paramız vardı? 450 liramız var. 200'ü kaldık mı? He, bu litreymiş. Pardon. 200 litre 200. Tamam. E-posta gelmiş. Ama önemli şeyler değil onlar. Okumasak da olur. Şu çer çöpü aslında atsak iyi olacak.
Nasıl atacağız? Bir sonraki görevi beklerken yeteneği Atari'de test edecekmiş. Ne alaka? WASD ile hareket ettiriyoruz. Atlamak için boşluk diyor. Zıplama herhalde. Kontrol çok kötü ya. Bitiremeyeceğiz. Her neyse yine de tamamlayalım. Orasıdır diye düşündüm de değilmiş. Bu yapa dursun da müşteri gelmiş. Müşteriyi bekletmeyelim. Pompaya depo kapağı belirleyecek. Fazla koyduk galiba, neyse. Sen tam ona bir şey yapmıyoruz. Heh, çöp poşeti. Tamam. Nasıl çöpleri atacağız? Dur şu e-postaya da bir bakalım. Önemli bir posta mı?
Temizlerken bir yandan da müşterilere bakalım da. Ne yapıyor bu? Her neyse. Kafayı yemiş şu. Tamam. Torbaları at diyor şimdi. Atalım bakalım. Gel sen de, sizleri de atalım. Tamam. Müşteriye bakayım hemen.
Just as I wanted.
Fazla veriyorum diye herhalde bahşiş bırakıyorlar. Başka nerede çöp var ya? Bunları da dışarı gönder. Geçişe engel olmaz inşallah. Yani eskileri de atarsak buraya kabul ediyor. Boşu boşuna milletin arazisine attık.
Bir dakika. Müşteri geldi yine. Şöyle göndereceğim. Olmadı. Her neyse ya, şunu bu tarafa fırlat gitsin. Kimse görmeden. Buyurun, hoş geldiniz. Bak az verince bırakmıyorlar. Başka çer çöp kalmadı herhalde. Bunu da atalım. Tamamdır. Şimdi süpürgeyi de satın alalım. Ya da hemen bir süpürge. Güzel. Buralarda da çöpler kalmış. Onları da atalım hızlıca. Güzel. Başka çöp de kalmamıştır. Çöp kalsın. Aha bak, onu hatırladım.
Bize mi çaldı götürdü la? Küp yok oldu. Her neyse. Hiçbir... Aa, boyamış bak. Çakal. Şöyle boya rulosu alalım. Şimdi nasıl yapalım burayı? Shift. Baş. Köşeleri beyaz yapalım. Ortasında şundan yapalım. 10 bence. Onu da yaptık. Şimdi ne yapacağız? Resmi içeri as diyor. Burayı niye öyle gösterdi ki? Arkamızda kalsın madem.
Şöyle geçelim. Ne? Bir tane bundan. Bir tane bundan. Aşağıda alamıyoruz. Da bir saniye. Neyse ya, küçük almaya gerek yok. Nasıl döndürüyorduk onu? Şöyle yapalım. Tam bu taraf boş kalsın. Burası gitgide doluyor mu acaba? Dolmuyor. Neyse şöyle park edeyim. Bir müşteriye bakalım.
I was worried we'd be stranded.
Postaları boş say. Güzel park yerimiz oldu.